Merhabalar herkese. Aklınızdaki kişilerle ilgili neden sessiz? Hani size neden bir geri dönüş yapmıyor? Neden bir iletişim kurup hani bir adım atmıyor? Bununla alakalı Katina destesiyle bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bakalım neden bu şekilde davranıyor? Sebep ne? Geri gelecek mi? Böyle bir genel bir açılım yapacağız. Kolektif özel. Uyumlanan arkadaşlar etkileşim bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bakalım aklınızdaki kişilerin amacı neymiş, düşüncesi neymiş, size geri dönecek mi? Katina destesine bir soralım. Şimdi aklınızdaki kişiler diyor ki ya bizim ilişkimiz her ne yaparsak yapalım bir türlü hani düzen tutmadı, rayına oturmadı. Bir şeyleri yoluna koyamadık. Sürekli sorun yaşıyoruz. Ama hani ben de diyor bir şeylerin toparlanmasını, düzelmesini istiyorum. Normalde hani sana kıymet veriyorum ben de. Artık anlaşmazlık yaşadığınız konu her neyse, onun kafasını kurcalayan konu her neyse bundan dolayı sessiz kalmayı tercih ediyor. Bir takım tartışmalar, sorunlar, problemler olmuş. Üçüncü kişilerin de bunlarda çok fazla etkisi var gibi. Senin uyumlu davranman gerektiğini, hani sana geldiği zaman biraz aslında anlayış göstermen gerektiğini ve senin de ona bir adım atman gerektiğini söylüyor. Bu ara böyle insanlar yani ve hayatındaki kişinin seni biraz böyle önemsemediğini, umursamadığını düşünüyor olabilirsin. Yani biraz böyle kendini yalnız hissettiğin süreçler olabilir. Çok fazla şüphe ve endişe içinde olduğun gözüküyor. Yani karşı tarafa karşı, özellikle partnerine karşı. Ama bütün her şeyin böyle ortaya çıkacağı zamanlar gelecek. Aslında bütün şüphelerin ortadan kalkacak. Biraz böyle işinle alakalı da bunalmaya başlamış olabilirsin. İş ve eğitim ya da işte her neyle uğraşıyorsan, meşgulsen bu seni bunaltmaya başlamış olabilir. Ama her zaman iyimser düşünmen gerekiyor. Olumlu düşünmen gerekiyor. Biraz planların, projelerin varsa bunlar ertelenebilir. Bunu da söyleyebiliriz. Aklındaki kişi diyor ki ben de sıkıntı yaşıyorum. Ben de zor süreçlerden geçiyorum. Senden birazcık anlayış istiyorum. Biz mutlu olabiliriz. Hatta böyle ileriye dönük düşünceleri de varmış. Aile yuva kurma, işte çocuk sahibi olma. Ama şunu söyleyebilirim. Biraz bencil bir yapısı var. Hani önce ben diyen bir yapısı olduğu için de onun değişmesini bekleme.
Huyları yine aynı kalacak aslında, öyle söyleyebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişilerle dörtlü vadede tekrar bir araya geliş, konuşma, görüşme, belki bu problemleri aşma gibi süreçleriniz olacak. Yeniden bir toparlayacaksınız çünkü karşılıklı duygularınız mevcut. Ancak şimdi bu ayrılık sürecinde özellikle bir de şüphe duyduğunuz için ona karşı ne bileyim öfkeli olabilirsiniz. Ani bir tavır sergileyebilirsiniz. Sakin kalmaya özen gösterin. Çünkü sonrasında yine böyle pişmanlık yaşayacağınız gözüküyor arkadaşlar. Etrafınızda özellikle işte dost bildiğiniz, arkadaş bildiğiniz bir kişi yüzünden de partnerinizle sorun yaşayabilirsiniz. Buna da çok dikkat edin. Biraz böyle senin elini kolunu bağlayan sebepler var. Yani gerek aile içi gerek de hani partnerine olan şüphelerinden dolayı pek belki bir adım atmak istemiyor olabilirsin ona karşı. Ama dediğim gibi hepsinin dörtlü vadede yoluna gireceği, her şeyin düzeleceği, sizin bu konuları konuşup çözeceğiniz durumlar mevcut. Bir takım terslikler, aksilikler evet son zamanlarda üst üste gelmiş olabilir. Bunların da tamamen değişeceği, hatta böyle güzel yolculuklara çıkacağınız, önüne çok güzel maddi manevi fırsatların geleceği de görünüyor. Sana zarar vermek isteyen, işte böyle darbe vurmak isteyen, iyiliğini istemeyen insanların da amacına ulaşmadığı görünüyor. Yani bir kötülük düşünüyorlar ama bunu başaramayacaklar gibi. Bir mahkeme işin varsa da bununla alakalı önce olumsuz bir haber gelip tekrar peşine düşersen yeniden bunu da toparlayacaksın gibi gözüküyor. İyimser düşün diyor. Yani aslında sana kartların mesajı iyimser düşün. Olumlu düşün. Ona göre hareket et. Öfkene hakim ol. Ve karşındaki kişiyi, partnerini olduğu gibi kabul et. Onu değiştirmeye çalışma. Çünkü diyor onu değiştirmeye çalışmak hem seni hem onu yıpratıyor. Onun da genel hayatında problemleri var. Karşılıklı duygularınız var. Bir şeyleri toparlayabilirsiniz. Evet, size net bir şekilde geri dönüşü var arkadaşlar. İlişkiniz de ciddiyete gidebilir ama hemen değil, biraz vakti var. Çünkü aranızdaki gerçek ve büyük bir sevgi olarak gözüküyor. Partnerinizde de biraz böyle öfke problemi var. Yani onunla büyük tartışmalara girmemeniz gerekiyor. Hani evet karşılıklı duygular var, anlaşamadığınız noktalar var. Büyük tartışmalara girerseniz tekrar böyle hani bir kopabilirsiniz geri dönüşü olduktan sonra.
Normalde çok bilgili, ondan sonra başarılı, kendini geliştirmiş biri gibi gözüküyorsun sevgili arkadaşım. Lütfen böyle ani, fevri hareketlerde bulunma. Yani hiçbir konuda bulunma. Hayatını hani sakin, huzurlu geçirmek istiyorsan yani düşünüp düşünüp sakin kalıp ona göre hareket etmen gerekiyor. Biraz böyle partnerinin senden sakladığı bir şeyler olabilir. Bunlar da tekrar ortaya çıkabilir. Yani karşı tarafın enerjisi biraz daha bencil yani. Sana nazaran o biraz daha fazla kendini düşünüyor gibi. Bir şey gibisiniz aslında. Yani nasıl denir? Kısır döngünün içine girmek deriz ya. Öyle bir şey olabilir yani. Çünkü barışıyorsunuz. Bir şeyler düzeliyor. Bir süre böyle devam ediyor. Tekrar aynı şeyi tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Yani iki tarafında hem anlayışlı olması gerekiyor hem de kendinde bir takım şeyleri kendisinin değiştirmesi gerekiyor. Yani birbirinizin zoruyla değil. Güzel. Maddi manevi yükselişiniz, ilişkinizin toparlanması, hanenize güneş doğması, yani kafanızda, aklınızda, gönlünüzde neyi yapmak istiyorsanız hepsini yapacağınız süreçler var. Yani bu sıkıntılı süreçleri atlatacaksınız. İki taraf da hep üçüncü kişiler yüzünden, kendi anlaşmazlıkları yüzünden, ortak noktada buluşamamaları yüzünden sorunlar yaşamışlar. Biraz daha vakti var. Dörtlü bir vadede partnerinin sana tamamen geri dönüşü var ama dediğim gibi büyük tartışmalara girmemelisin. Tekrar kopabilirsiniz. Onun dışında bir toparlanma süreci, ciddiyete gidecek bir ilişki durumu var. Karşılıklı anlayışla. Bolluk bereket de seninle. Hoşça kal.